Söyle.
Kiraz yiyoruz. Bak. Kendi kendine. Sekiz kiraz. Ben kiraz bulabilsem kiraz yiyeceğim. Amca kız. Bakın orada yer yere gidiyor. Hatta kirazların bitivermesi azar azar zamanında.
Ben Gülizar Karateke, Kızılgüney'den.
Evet.
Gülizar Karateke. Kiraz has hasatımız başladı. Bir milyondan Gazipaşa'ya manavlara gönderiyoruz. İşte araba işleri zor oluyor ama gene dolmuşlarla bir şeylerle gönderip yapıyoruz bir şeyler.
Verimi iyi mi efendim kiraz hasadının bu yıl? İyi mi? Memnun musunuz?
Evet, bu yıl üçüncü ilacını yaptım kurt girmemesi için. Bakalım şimdi sonra ne olur, Allah izin verirse. İyi gidiyor şu anda.
Fiyatlardan memnun musunuz?
Fiyatlar aslında düşük ama ne yapacaksın telef olmaktansa yani komşular yer, birazını satarız işte böyle ekmek paramızı kazanıyoruz. Çalışıyoruz. Yazın kurak gidince biraz işte susuz kalınca ufak. Ufak olmuş, tam büyümemiş. Yazları kurak olup gidince.